Misafirlerimiz için bir hoş geldiniz konuşması yapmayacak mısın abi? Bu vazife sana düşer Murat. Misafirlerimiz seni ve aileni tebriğe geldiler. Olmaz. Sen büyümüşsün, sen konuş. Hoş geldiniz. her zaman derim konuşmanın iyisi kısa olanıdır derim. Bunu sen mi ne dersin Nereyman? Derim tabii Kemal. Sen de bir konuşma yapmayacak mısın babacığım? <laughs> Öncelikle bizi bu kadar güzel ağırladığı için ev sahibine teşekkür ederiz. Yeni evli çiftimizi de tebrik ediyoruz ve de mutluluklar diliyoruz. Aslında çok daha önceden gelmek istedik ama e, bazı sebeplerden e, bu özel vazifeyi yerine getiremedik. Çok geç kaldık. Özür dileriz. Kısa kesme Riman. Çam sakızı çoban armağanı. Aylin kızıma bu altın bileziği takmak istiyorum müsaadenizle. Yavrum, Aylin'cim mesut ol inşallah bir ömür boyu bir yastıkta kocayın inşallah yavrum tü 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 tü. teşekkür ederim ay ne önemi var kız Leyli. Evlilik nasıl gidiyor? İyi. Kim bilir ne kadar mutlusundur. Sana nasıl gıpta ediyorum bir bilsen. Umarım ben de bir gün seninki gibi mutlu bir yuva kurarım. Aa, a, ne acelesi var ayol? Daha dur bakalım. Okulun var, üniversiten var. Öyle değil mi Soner Bey? Aceleye gerek yok. Hayırlısından inşallah. Müsaadenizle. Benim yapmam lazım gelen birkaç iş var. E ee, Aylin? Daha ne var ne yok? İyi amca. Ne olsun işte iyilik. Tüm. Tuz biber üstü, tuz. Ay olur mu baba? Leke kalır sonra. Ben bunu temizleyeyim. Mesude Hanım'a yardımcı olun. Baş üstüne efendim. Mesude küçüklüğünden beri pek sakardır bilirsin ya Aylin. <laughs> Yolu biliyorum. Benimle gelmene lüzum yok. Nasıl isterseniz efendim. Kim o? Benim Misude. Ne işin var senin burada? Aa, geçen sefer öyle demiyordun ama. Aa, ay dur, bu ne acele? Zevzeklik etme. Buraya sen nasıl gelirsin? Annem baban aşağıda. Üstelik Ailenin de... Ne olmuş Aylin'e? Beni burada görürse çok mu kızar? Çok mu üzülür? Bu yüzden mi bu kadar çekiniyorsun? Bana bak, al ananı babanı defol git. Bir daha da gözüme görünme. Yürü. Yeter mi? Bırak artık bu dürüst numaralarını. O ailenin de ne mal olduğu belli zaten. Bana bak Soner, benimle iyi geçineceksin. Yoksa? Yoksa? Yoksa ne? Yoksa ailenin yaptığın sözleşmeden Murat'a bahsederim. Şantaj yapıyorsun, öyle mi? Adına ne koyarsan koy. Hani sen beni seviyordun? Seviyorum zaten Soner. Benim gözüm senden başkasını görmüyor. Seni elde etmek için her şeyi yaparım. Şantaj bile. Şantaj bile. tam bu esnada Nasrettin Hoca lafı yapıştırmış. Ya demiş ben düşmedim ki zaten iniyordum. Soner demin beni gülmekten öldürdü vallahi. <laughs> Müsaadenizle. Müsaadenle babacığım. Soner'in şerefine kadeh kaldırmak istiyorum. Böyle güzel bir hanımın benim şerefime kadeh kaldırmasından daha onur verici bir şey düşünemiyorum. Şerefe. Gelecek güzel günlere. Hmm. Yakında ananın evine de tebriğe gideriz inşallah. Aile. Ne demek şimdi o? Ee, Cemile evleniyor ya Aile. <laughs> İyice zırvaladınız ama. Aa, ah. Sağır Sultan duydu. Sen duymadın mı? Ayol Hikmet Karcı diye çok zengin bir adamla evleniyor ya. Köşkte oturur artık. Aynen. Ben gitmek istiyorum. Nere? Anneme. Şoför söyleyin arabayı hazırlasın. Bu saatte gidilir mi Halin? Bak burada misafirlerimiz var. Gideceğim. Şoföre söyleyin arabayı hazırlasın. Aylin Hanım annesine bırakacak. Emredersiniz. Teşekkür ederim. Mete. Ne abi? İşiniz var mı dersiniz falan? Yok. Benim de yok. Bir gelip oturun konuşacaklarım var. Bir araba geliyor herhalde. Z herhalde. Aa, ailen mi bu? Ay. Var kızım. Amcamlar bugün bize geldi yeme. Neriman mesude hepsi. Neriman yenge dedi ki, sen evleniyorsun anne. Gel. Kapıyı kapat oğlum. Geçin. Ben de bu konuyla ilgili konuşacaktım zaten. Gel kızım. Çocuklarım. Balıkçı meselesini biliyorsunuz. Bana evlenme teklif etmişti. Ben de kabul edecek gibi olmuştum ama öyle şeyler gördüm. Öyle şeyler yaşadım ki bunun mümkün olmayacağını anladım. O yüzden vazgeçtim. Anladım ki kere kırılan bir daha eskisi gibi olmuyor. Size söyleyeceklerim bunlardı. Bu evlilik olayından bir tek benim haberim yoktu yani. Kızım sen evlenirken kimsenin haberi yoktu. Üstelik ben evlenmedim. Seni Berrin'den, Mete'den ya da Osman'dan daha az seviyor değilim. Bunu biliyorsun da. <laughs> <laughs> <Sesler! Gülüyor> ya Bu akşam şey biz aynı yatakta mı ki günlerdik gibi. <gülüyor> <gülüyor> Ay, yiyeceğim, yiyeceğim. <gülüyor> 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 Serçe kuşları yine bir aradaydı. Mutluluğu yakaladığımız anlar giderek daha da azalmakta olduğu için ben hemen gözlerimi yumdum. Serçe kuşlarının cıvıltısını ve mutluluğun sıcaklığını bir fotoğraf karesi gibi dondurup yüreğimin en gizli köşesinde sakladım. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.